İstanbul Sultangazi. Sultangazi'de akşam silah sesleri yankılandı. Bir genç kaldırımda kız arkadaşıyla sohbet ediyordu. Ancak işte dediğim gibi o anda silah patladı. Bunun nedeni o gencin husumetlisiydi. Çünkü gence kurşun yağdırdı. Tabii işte o sahneye, daha doğrusu o kurşun yağdırmaya şahit olan iki kadın da panik halinde hemen kaçtılar. Güvenlik kameralarına yansıdı o anlar.
Kaldırımda kız arkadaşıyla konuşan husumetlisini böyle kurşuna dizdi.
Önce üç el ateş edildi.
Akıl almaz olay Sultangazi'deki Atatürk Bulvarı'nda yaşandı. Arkadaşlarıyla kafeye gelen genç motorlu arkadaşına selam verdikten sonra kaldırımda beklemeye başladı. Kafeden çıkıp yanına gelen kadınla sohbet ederken bir anda dehşeti yaşadı. İkili sohbet ederken pusuda bekleyen saldırgan harekete geçti. Silahını çekip kadın arkadaşıyla sohbet eden hasmına peş peşe kurşun yağdırdı.
Fark ettiğimizde bir arkadaşımızın burada vurulduğunu gördük.
Silah seslerini duyan arkadaşı ve kafenin girişinde bekleyen diğer kadın büyük panik yaşadı. Kaçmaya çalışan kadınlar saldırganın uzaklaşmasıyla yardım için geri döndü. Hemen sağlık ekiplerine haber verdiler. İki bacağını ve karnını isabet eden üç kurşunla ağır yaralanan genç kaldırıldığı hastanede yoğun bakıma alındı.
Polisi aradık, ambulans aradık. İki bacağından bir karnından kurşunların girdiğini öğrendik.
Yüzünü gizlemek için şapka ve maske takan saldırganla aralarında alacak verecek anlaşmazlığı bulunduğu belirlendi. Polis şimdi görüntülerdeki bu saldırganın peşinde.